Aha geliyor. Oğlum dolap yok. Dolap dolap dolap. Ben girdim. Ben girdim. Ben girdim. Eğilerek geç kafana.
Abo! Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir.
Girdim. Oğlum oraya sen girdin. Aha açıldı.
Açıldı.
Açıldı. Boynum ağrıdı yemin ediyorum kafamı eğmekten.
Bakıyor mu?
Of. Allah bakıyor.
<laughs>
Yok oldu.
Aha geri geliyor.
Seko geliyor. Oğlum saklanacak yerim yok. Seko saklanacak yerim yok. Geliyor.
Öldün mü?
Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine Harika Seko ile birlikte Doors oynuyoruz. Merhaba Harika Seko.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız ya bugün?
Çok şükür kardeşim biz de iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya, ne olsun.
Hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci kapımızdan başladık. Buraları çok hızlı geçeceğiz çünkü biz buraları daha önce oynamıştık biliyorsun ki Seko'cum. Gel, ben kapıyı açtım kardeşim benim, gel. Şimdi önümden bir çekil kardeşim. Hemen kapıyı açalım.
Hadi gel.
Arkadaşlar birinci kapıdan hızlıca başlıyoruz. Biz bir önceki videoda tam tamına 50. kapıya kadar gelmiştik. Orada <laughs> Harika Seko kardeşimiz bir yanmıştı. Ondan dolayı Seko'cum çekmecelere de bakarak ol kardeşim, belki bir şey.
O para mı alacağız çekmecelerden?
Ya para değil de daha çok çakmak falan olursa güzel olur. Bazen karanlık oluyor biliyorsun.
Evet tamam canım, sıkıntı yok, onları buluruz ya.
O yüzden şimdi hızlı hızlı yapalım kardeşim. Bakalım bugün bu oyunu bitirebilecek miyiz arkadaşlar? Çok istediniz.
Oo, şimşek çakıyor.
Evet, şimşek çakıyor ve yağmur yağıyor. Çok istediniz, biz de çekiyoruz. Umarım bugün bu oyunu bitiririz. Sizden de arkadaşlar bu oyunu çok istediğiniz için mükemmel bir like sayısı bekliyorum. Ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Seko'cum açıyor musun kapıyı kardeşim? Adamsın sen, yürü. Hadi hızlı hızlı çekmeceleri de aç kardeşim. Çekmeceleri de hızlı hızlı aç. Aç aç aç. Kardeşim en alttan başlarsan daha iyi olur çekmeceleri açmaya. Şöyle bak. Tak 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 tak. Gördün mü? Bak.
Gördüm gördüm <clears throat> bir dakika bir dakika Umut abi bak hele.
Hızlı oluyor. Böyle yaparsan.
Biz az önceki anahtarı bulmadan nasıl kapıyı açtık?
Bak anahtarı sen buldun kardeşim.
Ben bulmadım ki.
Nasıl, kim buldu?
Maymuncuk.
Neyse gel gel. 8 maymuncuğu mu vardı senin?
Evet, nereden bildin ya?
Vay sen proymuşsun ya. Şimdi 8. kapıyı bulmuştuk kardeşim. 9. kapı, 9. kapı burada. Seko'cum bir anahtar bulmamız gerekiyor kardeşim bizim acilen.
Tamam hadi bulalım o zaman hızlı bir şekilde.
Acilen bir anahtar bulmamız gerek.
Orada bir yerde olması lazım Umut abi.
Nerede? Burada mı?
Aynen orada bir yerde.
Dur bakıyorum, ben de buralara bakıyorum kardeşim. Sen de bulmaya çalış bir. Ay yatağın altına girdim yanlışlıkla. Lan <laughs> çıksana, yatağın altına girdim yanlışlıkla arkadaşlar.
Buldum buldum buldum.
Buldun mu? Aç hemen kardeşim 9.
Buldum gel.
kapıyı. Aç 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 aç. Run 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 run.
Aa.
Aç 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 aç.
Açmam.
Aç aç aç. Ne demek açma?
Açmam.
Aç.
Arkadaşlar abone olmuş mu?
Arkadaşlar abone olup like attıysanız şimdi kapıyı açacağız.
Hadi açayım hadi.
Oldunuz mu? Olmuşlar Seko'cum, aç hadi aç.
Hadi açtım açtım.
Arkadaşlar abone olmuş kardeşim. Şimdi koşuyoruz. Run run. Ay şömine de ne güzel yanıyor öyle.
Koş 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 koş.
Neyse 10. kapıya da.
Aha.
Seko. Çakmak var mı kardeşim?
Umut abi. Var var.
Aha. Diğer Seko, burası da karanlık. Oğlum sen hile mi yaptın lan? Ne kadar bu kadar malzeme nasıl var? Aha. Seko.
Biri kapıyı çalıyor.
Umut abi o canavarın sesi geliyor.
Tamam. Aha geliyor. Oğlum dolap yok. Dolap dolap dolap. Ben girdim. Ben girdim. Ben girdim. Girdin mi sen?
Yo ben buraya saklandım.
Nereye saklandın?
<laughs> Aha buraya kapının dibine çöktüm.
Allah seni kahretmeye. Gel buraya gel. Gördün mü karakteri?
Hayır.
Nasıl görseydin güzel olurdu. Neye benzediği hakkında fikrimiz olurdu. Neyse 14.
Vallahi görmedim ya.
kapıya geldik. Önümüzde çok az bir kapı kaldı. Ne oldu?
Allah! Dolap düştü.
Nasıl dolap düştü? Aha çakmak ben de buldum. Sana bir çakmak. Ha çakmak buldum dur. Dur dur. Dolap nasıl düştü lan? Harbiden dolap düşmüş arkadaşlar. Şimdi burada Sekocum 16.
Heh.
kapı var kardeşim gel. 15. kapı.
Tamam geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok.
Gel kardeşim. Açılmıyor kapı. Ha açıldı. Tamam.
Açıldı mı? Açıldı.
Aha yukarıya doğru gidiyoruz Seko. Bakalım bizi nasıl şeyler bekliyor. Burada ne var?
Oo bak burada kapı var.
16. kapı var. Gel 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 gel. Aha. Aha aha anahtar bulmamız gerekiyor Seko.
Abo.
Seko anahtar buluruz.
Buluruz buluruz. Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Hadi bakayım. Ben böyle tek tek bakıyorum kardeşim.
Anahtar bulmaya da biliriz.
Nasıl maymuncuğun mu var?
Evet.
Oğlum sen hile mi yaptın lan?
Evet.
Vallahi mı? O kadar maymuncuğu nereden buldun Seko sen?
Evet. <laughs> Ya beni bilmiyorsun, ben parkur prosuyum ya.
Dur ben gene de bir anahtar bulmaya çalışalım kardeşim ya. Belki buluruz anahtarı ya. He? Ne diyorsun?
Tamam hadi bulmaya çalışalım hadi.
Ben son olarak şu odaya da bakacağım bir dakika. Şöyle hop hop hop. Anahtar burada yok Seko. Orada var mı?
Yok burada da yok.
Nereden bulacağız anahtarı?
Valla burada bir yerde olması lazım Umut abi.
Oğlum şimdi bu kapıları açarız sonra şey olur. Bu sefer diğer kapıda anahtar olmaz. Yani maymuncuk lazım olur bize değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin, maymuncuk lazım olur mu bu arada? Seko yok anahtar.
Buldun mu?
Yok. Sen buldun mu?
Yok.
Ne yapacağız? Girilmedik oda nerede var?
Şu iki tane daha kapı var gel.
Burada var. Gel. Hadi sen bak bakayım oralara da. Ben de buralara bakayım. Burada da bir şey yok.
Burada da yok.
Çekmecelerde var mı? Yok. Bunlar da boş Seko. Oo, oğlum anahtar nerede?
Aa buldum buldum buldum.
Buldun mu?
Buldum sıkıntı yok geliyorum.
Tamam hadi gel. Nerede buldun? O odada mıymış? Tamam gel hadi gel.
Aynen aynen geliyorum.
Hadi gel. Çakmak elimde kalmış ya.
Hop böyle niye zıplayamıyoruz ya biz bu oyunda?
Ben de diyorum bu çakmak.
Ben zıplamak istiyorum.
Zıplayamıyorsun da <laughs> eğilebiliyorsun. Hoplayıver çekirge. Benim canım çekirge. Hadi aç kapıyı kardeşim.
Açtım. Hadi bismillah.
Bu 17. kapıydı. Arkadaşlar bekleyin biz geliyoruz. 50. 100. kapıları göreceğiz şimdi. Hadi bakayım. Kardeşim gel bakayım. Hiçbir sıkıntı yok.
Geliyorum geliyorum. Aa dur 19.
Tamam bu odalar 19.
kapıya geldik.
kapı. Hemen şu sağdaki çekmeceye bakıyoruz.
Burada bir şey yok.
Oğlum ben açıyorum sen kapatıyorsun ya. 20. kapıya geldik. Evet. Seko. Kapıya bir şey düşmüş kardeşim. Eğilerek geç kafana.
Abo! Dolaba gir dolaba gir dolaba gir.
Gir gir gir. Oğlum oraya sen girdin. Öldüm.
Öldün mü?
Sen öldün mü?
Hayır. Umut abi seni nasıl kaldıracağım?
Öldüm lan. Gelişini işaret edecek herhangi bir ipucuna dikkat et. Ama öldüm. Kaçıncı kapıda öldüm ya? Ulan bu kadar çabuk da ölünmez ya.
Bak.
Tekrar doğabiliyor muyum? Aha 30'a doğabiliyorum galiba.
Doğamıyorsun herhalde.
Yok 20. kapıyı ölmüşüm Seko. Aha yeniden canlanma. 30 altın diyor. Yok 30 Robux'muş ya. Yuh ya.
Aba.
Oha ya.
E ne yapayım ben de öleyim bari.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Baştan geliyorum oraya doğru.
Hadi baştan gel Umut abi gel.
Hadi. Arkadaşlar geldik şu an öldüğümüz yere geldik. Ona kardeşim ona bakmadan nasıl geçeceğim?
Umut abi ona bakma sakın tamam mı?
Zaten çok az canım kaldı. Nereye gideceğim?
Allah bilmiyorum.
Seko ona bakmadan nereye gideceğiz abim?
Umut abi ona...
<laughs> Kafamı da eğmişim. Oğlum ona bakmadan nereye gideceğiz?
Vallahi bilmiyorum ya, burada bir şey de yok gidecek.
Yürü yürü gel geri çıkak gel. Gel gel gel, zaten can kalmadı bende.
Bakıyor mu? Aa Umut abi gel gel, buradaki tabelaları yapacağız.
Tabela mı?
Tabloları.
Nasıl yapacağız?
İşte alacağız.
He. Dur. Tamam ben de bunu aldım. Dur. Aa yok. O oranın. O oranın.
Yok.
Yok. Bu oranın. Bu da oranın değil. Seko. Oğlum boynum ağrıdı yemin ediyorum kafama eğmekten. Ha bu buranın.
Aa bakıyor.
Dur bu buranın. <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir yaratık. Çat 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 vuruyor. Tamam ben koydum, sonuncuyu da koy.
Aa açıldı.
Aha açıldı. Açıldı. Boynum ağrıdı yemin ediyorum kafama eğmekten.
Bakıyor mu?
Allah bakıyor.
<laughs>
Yok oldu. Yok oldu. Tamam değil, devam edelim. Arkadaşlar az önce ölmüştük ama şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Umut abi bir şey soracağım.
Heh.
Canımız dolmuyor mu ya? Benim canım çok az, ölebilirim her an.
Can galiba dolmuyor kardeşim. Umarım doluyordur, yoksa benim can, evet benimki dip seko. Vallahi öleceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu bölümde de galiba geçemeyeceğiz. Arkadaşlar ya şu oyunda pro olan yok mu ya? Lütfen yorumlarda belirtin. Yani proysanız gelin bizle birlikte oynayın, şu oyunu da bitirelim artık. Yeter, oynaya <laughs> oynaya bitiremedik bir türlü. Neyse gel kardeşim, 22. bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Seko geliyor.
Allah'a geliyor.
Ben sola saklandım vallahi. Sen nereye saklanırsan saklan.
Ben de girdim, ben de girdim.
Geçti mi? Geçiyor mu?
Yok geliyor geliyor, geçti.
Geçti vallahi. Sen kurtuldun mu? Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın arkadaşlar. Yani bu oyunda çok iyi değiliz ama ben inanıyorum ki biz bu oyunu bitirebiliriz. Bakalım neler yapabileceğiz. Bakalım hadi Seko 25. bölüme geldik. Çok hızlı gidiyoruz ha, 26'ya geldik. Bende maymuncuk da var. Dur 26. Aha zor.
Aha.
Aha karşıda gel maymuncukla açalım ya, hiç uğraşmayalım, gel gel.
Aha.
Ne oldu, buldun mu?
Buldum, boşuna alma.
Oo gel kralsın gel. Hadi sen aç orayı, ben de şurada para var mı bakayım. Para para para. Para para.
Açtım açtım gel.
Açtın mı? Go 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 go.
Abo Umut abi burayı tanıdın mı?
Ne oldu? Ne oldu? Oğlum burayı hatırladım ya.
Geri mi dönsek ya?
Yok. Ama bu sanki birazcık farklı, onda çekmece yoktu. Evet evet bak arkamızda dirilmiyor.
O zaman go.
Gördün mü? Evet evet arkamızda diril. Hatırladınız mı arkadaşlar? Tek gözlü bir yaratık vardı ya, o kovalıyordu. Biz oraya benzettik ama orası galiba 40'ta.
Aha. Ne oluyor?
Seko dolaplar devriliyor. Yürü yürü, hiç oyalanma kardeşim. Yürü 30 numaraya gel.
Aha geri geliyor.
Seko geliyor. Oğlum saklanacak yerim yok. Seko saklanacak yerim yok. Gene öleceğim.
Öldün mü? <laughs> Arkadaşlar Umut abime veda etmiş bulunmaktayız. Umut abi niye şu kapının arkasına girmedin?
Hangi kapının kardeşim? Kapı olur mu ya?
Aa bak buraya saklansan görmüyor.
Hayır görüyor işte ya.
Oraya saklandın mı sen?
Saklanmadım.
Ha, <laughs> ne yapacağız?
Hayır dolaba giriyor. Kendisi giriyor. Beni bırakıyor, kendisi giriyor ya. Deli olacağım ya.
Bıktım arkadaşlar, yeter, ben 31. kapıya kadar oynadım, daha fazla oynamıyorum, yeter ya. Bu videoya var ya 100 like gelirse gireceğim, para yatıracağım ya, para yatıracağım, öleceğim öleceğim yeniden doğacağım, oynayacağım ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Oynayamadık, 31. kapıya kadar geldik. Bu bölümlük fail olsun, fail, fail, fail. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere, bay bay.